Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün bina tamamlama sigortasını konuşacağız. Halk arasında bilinen adıyla da kentsel dönüşüm sigortası. Çok kısa bir hatırlatma yapayım. Ondan sonra konumla sohbete başlayalım. Ee, bina tamamlama sigortası, yine halk arasındaki adını kullanayım. Kentsel dönüşüm sigortasının içeriği bu yılın Haziran ayında yayınlandı. Resmi gazetede çıktı ve aslında uygulamaya da girdi. Ee, kentsel dönüşüme ciddi destek olacak bir uygulama. Peki şunu soralım. O zamandan bu yana e, nasıl bir uygulama yapıldı? O zamandan bu yana ne kadar konut kentsel dönüşüm sigortası yaptırdı? Ee, yaşanan aksaklıklar var mı? Çünkü şöyle düşünebiliriz. E, kentsel dönüşüme e, hızlandıracak bir uygulamada aslında bugün e, ciddi şekilde bir talep olması lazım diye düşünüyoruz. Öyle mi? Biraz bunları konuşup anlatmak istiyoruz. Çünkü e, iki bin yirmi beş yılına da baktığımızda e, kamunun gerek iki bin beş bütçesinde gerek de kamunun orta vadeli programda e, kentsel dönüşümün hızlandıracağı, hızlandırılacağı yer alıyor. Kentsel dönüşüm hızlandırılacak diyorsak mutlaka bina tamamlama sigortası ya da kentsel dönüşüm sigortasıyla bu iş olması gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki yılda bir ivme alacak. Efendim tüm bunları Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar'la konuşacağız. Varsa sorularınızı iletebilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında paylaşacaklar. Merakların, merakınız neyse paylaşın. Önümüzdeki haftalarda biz tekrardan bu konuda bir yayın yapıp aslında soru cevap haline de getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü önemli bir konu. Evet efendim, bina tamamlama sigortası ya da başka adıyla kentsel dönüşüm sigortasında neredeyiz? Hangi aşamadayız? Kaç konut bu kapsam içine girdi? Bakış başlıyor. Evet efendim, Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar konuğumuz. Sayın Yaşar, hoş geldiniz.
Bulduk.
Ee, konu önemli ve geniş, süre dar. O yüzden hemen soru cevaba başlayalım istiyorsanız. Şöyle, e, Haziran ayında galiba e, içeriği hazırlandı ve çıktı. Siz bundan sonra devam edin, daha iyi anlatacaksınız.
Evet. Şimdi biliyorsunuz uzunca bir süredir e, sizinle birlikte yaptığımız yayınlarda da hep konuyu gündemde tuttuk ve e, S D D K'nın ve Türkiye Sigorta Birliği'nin e, çalışmalarıyla ve S D D K'nın bu konudaki önderliğiyle e, on üç Haziran'da bina tamamlama sigortasının genel şartları yeniden yayınlandı. Eski genel şartlar yürürlükten kaldırılarak yeni genel şartlar yürürlüğe girdi ve böylece hem bu altı bin beş yüz iki sayılı e, Ticaret Bakanlığı'na ait e, ödemeli konutları ilgilendiren tüketici yasası hem de bu e, kentsel dönüşüm diye kısaca adlandırdığımız afet riski altındaki yapılarla ilgili altı bin üç yüz altı sayılı e, Çevre Bakanlığı'nı ilgilendiren yasayı kapsayacak bir şekilde ve tüm bunlara ilave olarak da serbest yapıları, yani bu iki kanun kapsamında da olmamakla birlikte işte otuzdan daha az e, konut e, içeren binaları kapsayacak serbest yapıları da kapsayacak şekilde genel şartlarımız yayınlandı. Bu şimdi tabii bina tamamlama sigortasının önünü açmış oldu. Aslında önünü açtığı şey kentsel dönüşüm.
Hı hı, evet.
Kentsel dönüşümün önünü açmış oldu.
Zaten halk da buna kentsel dönüşüm sigortası adını veriyor.
Evet, vatandaşlarımız da bunu sigortalı e, kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm sigortası olarak adlandırıyor. Şimdi tabii e, nereden bu ihtiyaç doğuyor? Şimdi biliyorsunuz ülkemiz e, önemli bir e, coğrafyasının yüzde doksan ikisi e, afet riskleri ve özellikle deprem e, riski altında ve nüfusun da yüzde doksan sekizi bu riskle direkt karşı karşıya. Öyle olduğunda e, kentsel dönüşüm, bu binaların e, yenilenmesi önemli bir ihtiyaç. Şimdi burada tabii vatandaş evet güvenli evlerde oturmak istiyor. Fakat bu güvenli evlerde oturmak ihtiyacını karşılarken de bunu güvenle yapmak istiyor.
Yani
Yani Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak istemiyor. Evleri kaptırmak istemiyor.
hatta şöyle biliyorum, yani şey birkaç belediye araştırma yapmış. Hani bu kentsel dönüşümde e, hangi, neye, neye güveniyorsunuz diye e, orada sigorta çıkmış.
Evet, sigorta çıktı çünkü şimdi vatandaş doğal olarak geçmiş örnekleri de yaşadığı için biliyorsun bugün işte Fikirtepe'de olsun, işte daha öncesinde Beylikdüzü, Esentepe vesaire, bu sadece İstanbul'da saydığımız, bunun dışında birçok örnekler, maalesef kötü örnekler mevcut ve dolayısıyla üç yüz binden fazla özellikle bu maketten konut satışları kısmında mağdur olmuş tüketici konut alıcısı söz konusu.
Tabii çok mağdur.
Dolayısıyla bu sorunları ortadan, bunu da bildiği için insanlar sigorta şirketlerine bu manada bir güven duyuyorlar. Ve dolayısıyla bu bina tamamlama sigortası da zaten e, vatandaşın işte hem kentsel dönüşüme girecek evini hem yeni projelerde maketten satın alacakları, e, projeden alacakları konutları açıkçası müteahhitin e, işte vefatına, tüzel kişi ise iflasına ya da işte geride kalanların bu mirası reddetmelerine ve sonuçta koşullar ne olursa olsun projede, sözleşmede Konutun teslim edilmesi gereken tarihi on iki ayı geçmiş olmasına rağmen eğer e, konut alıcısı e, eve ulaşamamışsa, yani ev kendisine teslim edilmemişse, konut kendisine teslim edilmemişse bu bina tamamlama sigortası devreye giriyor ve konutun kendisine teslim edilmesini sağlıyor. Üstüne üstlük burada e, bu yeni düzenlemede on üç Haziran'da yayınlanan genel şartlarda bir ilave de söz konusu oldu. E, sigorta şirketinin e, konutu tamamlayamayan müteahhitten teslim almasından itibaren sigorta şirketinin konutu teslim edeceği tarihe kadar geçen süre içerisinde ayrıca sigorta şirketleri kira da ödeyecekler hak sahiplerine, konut sahiplerine. Bunu şeyle
Yani evi teslim edene kadar başka bir evde kalıp onun kirasını siz karşılayacaksınız.
evet. Bunun da şeyle karışmaması lazım. Bir de biliyorsun kentsel dönüşümde kamunun verdiği bir kira desteği var.
Kira desteği var.
Evet. O biliyorsun en baştan itibaren veriliyor.
Evet.
Şimdi e, burada ise ona ilave olarak sözleşme e, sigorta şirketine geçtiği andan itibaren, yani binanın tamamlanıp hak sahibine teslimine kadar geçen süre için ayrıca sigorta şirketi bir kira ödüyor.
Yani şöyle mi oluyor? E, kentsel dönüşümle anlaşma yapıldıkta, kentsel dönüşüm kapsamında müteahhitle anlaşma yapıldığında kentsel dönüşüme sokulduğunda o yapı e, devlet zaten bir kira yardım yapıyor.
Evet.
Eğer bu müteahhit bunu e, şartları yerine getiremezse siz devralıyorsunuz. Oradan itibaren de siz kira ödemesini devralıyorsunuz.
Evet, biz kira ödüyoruz. Ya da ikinci bir seçenek daha var. E, sigorta şirketi e, <laughs> hak sahibinin, konut alıcısının e, o tarihe kadar ödediği banka kanalı üzerinden ödedikleri bütün e, rakamları e, vade farkıyla birlikte nakit olarak sigortalıya ödüyor.
Parayı.
Dolayısıyla iki tane seçenek var. Ya konutu teslim edip sigorta şirketi te, e, teslim edecek hak sahibine ya da onu tazmin edecek.
Muhtemelen herhalde tercih edilen sizin konutu teslim etmenizdir. Çünkü hani geçmiş ödediği paraları geri ödeseniz bile orada boş bir, yani yıkık bir, evet.
E tabii ki. Zaten amaç, ulaşılmak istenen amaç ev sahibi olmak, <coughs> hani güvenli bir eve sahip olmak olduğu için muhtemelen tüketicinin tercihi eve sahip olmaktır.
Evet, doğru tercih bu. Peki yani bu yasal altyapı yapılıp da uygulamaya geçtiğinin üzerinden dört ay geçti.
Evet.
Şimdi biraz talebi konuşmak istiyorum. Hani nedir durum? Çünkü bina tamamlama sigortasını ağırlıklı sizin grup yapıyor diye biliyorum. Ağırlıklı olarak talep nedir? Yani talep gösteriliyor. Tabii bu şeyle de çok doğru orantılı. Kentsel dönüşümün ilerleme hızıyla da alakalı. Kentsel dönüşüm istenilen hızla ilerlemiyor ama ilerlediği kadarında size talep var mı ve ne kadar yaptı, yap, yapıldı onu merak ediyorum.
Evet, bize talep var e, Noyan Bey. Rakamlara geleceğim ama burada şimdi bir kere şunu da mutabık olmamız <coughs> lazım. Yani biz yıllardır sizinle de birlikte hani iki bin on sekizden beri bu konunun çok üzerinde duruyoruz. Üzerinde durmamızın sebebi şu. Yani deprem gerçekten işte bugün e, sonraki programlarda muhtemelen üzerinde konuşacaksınız. Badın Badın'dan da sizinle birlikte bir takım yayınlar yaptık. Sonuçta ülkemizdeki deprem gerçeği ve Konut stoğumuzun durumu sadece bizi değil, reasürörleri de ilgilendiriyor. Reasürörleri ilgilendirince o zaman bu konut stoğu sadece konut sahiplerinin bir problemi olmaktan çıkıyor. Bugün sanayicinin, tüccarın fabrikalarını, iş yerlerini, araçlarını, makine parklarını sigortalatırken de karşılarına bir maliyet unsuru olarak çıkıyor. Niye? Çünkü reasürör Türkiye'ye bir bütün olarak bakıyor. Şimdi böyle baktığımız zaman bizim kentsel dönüşüme mutlaka ihtiyacımız var. Ee, en azından konutların güçlendirilmesine ihtiyacı var ki bu da ülkenin yüzde kırk beşi civarındaki hani konutların yüzde kırk beşi belki güçlendirilerek geçirilebilecek durumda. O konuya ayrıca geliriz. Ama burada bu konut stoğunun güçlendirilebilmesi için ya da bunların yıkılıp yeniden yapılabilmesi için, kentsel dönüşümün önüne açılabilmesi için vatandaşın güvene ihtiyacı var. Bu güveni de sağlayacak tek şey bina tamamlama sigortası. Buradaki sürecin bir bütün olarak tamamlanması lazım. Şimdi genel şartlar kısmı tamamlandı. Geriye ne kaldı? Sigorta şirketiyle müteahhit arasındaki e, teminat alışverişinde e, müteahhitin e, sigorta şirketine ipotek ya da rehin verirken ödediği vergi ve harçlar kaldı.
Orayı açalım. Orayı açalım. Yani müteahhitle sigorta şirketi arasındaki teminat ilişkisi dediğinizde ya bankadan müteahhit ya gidecek bankadan teminat mektubu alacak, e, masaya koyacak ya da sizden bina tamamlama sigortasını alacak, masaya koyacak.
Evet. Alacak. Şimdi bankadan teminat mektubu aldığında e, kanun gereği yüzde onluk bir teminat vermesi yeterli oluyor müteahhitin.
Fark ne? Tamam.
Ama bina tamamlama sigortasının bulunduğu hallerde, bulunduğu projelerde başkaca bir teminata gerek kalmıyor. Şimdi tüketici açısından, konut sahibi açısından, hak sahibi açısından konuya baktığımızda siz bir projede yüzde onla mı korunmak istersiniz, yüzde yüzle mi korunmak istersiniz? Elbette ki sigortalıya karşı e, hak sahiplerinin yüzde yüz korunma ihtiyacı var. Yani işte güvenli evlere güvenle ulaşması için bina tamamlama sigortasına ihtiyacı var. Şimdi müteahhit neyden çekiniyor? Müteahhit bina tamamlama sigortası yaptırırken sigorta şirketi mesela bankalara teminat mektubu alırken ipotek verdiğinde e, tapu dairelerine bir damga vergisi ya da harç ödemesine gerek kalmıyor. Çünkü e, bankacılık kanunu bu konuda bir e, harç ve damga vergisi istisnası sağlıyor.
Doğru. Muafiyet getirmiş.
Şimdi aynı ürün olan, yani birisi teminat mektubu, birisi kefaret senedi türevi. Aynı ürün olan sigorta tarafındaysa bu düzenleme hala eksik.
Sizde ne yapıyor?
Henüz eksik. Burada bize teminat verirken e, ayrıca damga vergisi ve harç ödemek zorunda kalıyor.
Pardon Ahmet Bey, size de teminat veriyor değil mi?
Evet, bize de teminat veriyor ama bu teminatı verirken ayrıca damga vergisi ve harç ödüyor.
Tamam.
Bu damga vergisi ve harç neredeyse sigorta primine denk geliyor. Dolayısıyla şimdi burada bu bankalarla sigorta şirketleri arasındaki bu vergi düzenlemesinin birbirine eşitlenmesi lazım.
Bu önümüzdeki e, düzenlemeler sırasında meclisten bu çalışmayı açıkça bekliyoruz. Bu konuda hem S D D K hem Türkiye Sigorta Birliği çalışmalarını tamamlamış ve ilgili kurumlara Hazine Maliye Bakanlığı'na göndermiş.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'na verdiniz.
Aynı zamanda da e, meclis gündemine sokulması için de e, bir süreci başlatmış durumda. Dolayısıyla hem bir haksız rekabete yol açıyor hem de kentsel dönüşümün önünde bir e, direnç noktası olarak duruyor.
O zaman bu bir haksız rekabet. O zaman bana şu soruyu sorma e, yolu açıyor bu konu. E, eğer müteahhit için ekstra bir e, gider kalemi oluşturuyorsa bina tamamlama sigortası, neden bankadan teminat mektubu alıp ya bina tamamlama sigorta, sigortayı yaptırsın ki? Gider bankadan teminat mektubu.
Zaten şu anda onu tercih ediyor.
Ha öyle mi?
Evet, onu tercih ettiği için de aslında bir devletin vergi kaybından söz edemiyoruz. Niye? Çünkü bina tamamlama sigortası istenen volüme ulaşmış durumda değil. İstenen hacime ulaşmış durumda değil. Sebebi de şu, müteahhit bunun e, maliyetine katlanmak istemiyor. E şimdi ama bankadan aldığı teminat mektubu projenin yüzde onuyla sınırlı. Dolayısıyla projeyi tam olarak korumuyor.
Tamam.
Bu da e, konut sahibinin işine gelmiyor açıkçası. Dolayısıyla şu ana kadar konut sahiplerinin bastırmasıyla, hak sahiplerinin bastırmasıyla, demin sorduğunuz soruya geleyim şimdi, bin civarında konut e, sigortalanmış durumda. Yani bu otuz beş tane projeye denk geliyor. Bu tabii sadece Quick Sigorta'nın rakamlarından bahsediyorum. E, sizin de belirttiğiniz gibi sektörde bu işe ilgi duyan e, şirketlerin başında e, bizim şirketimiz geliyor. Elbette, evet.
En, en büyük pay size ait. Toplamda ne kadar olmuş olabilir o zaman? Oradan yola çıkarak herhalde bin iki yüz bin üç yüz mü?
Yani en fazla, en fazla o kadar olmuş olabilir. Dolayısıyla burada en önemli konu şu anda hani sistemi tıkayan konulardan bir tanesi bu vergi ve harç istisnası konusu.
Ama Ahmet Bey, orada benim bir şeyim var. Bir, yani şöyle bir tereddüt yaşıyorum. Zaten e, bankadan teminat mektubu aldığında e, projenin yüzde onunu koruma altına alıyor.
Evet.
Ama size geldiğinde yüzde yüzünü alıyor.
Yüzde yüzünü. Evet.
Şimdi e, şöyle bir düz mantık yürütürsem, yüzde onu için hiçbir şey ve hiçbir bedel ödememek, vergi ya da harç ödememek, ama yüzde yüzü için e, bir miktar ödemek daha avantajlı değil mi? Benim kafam, yani benim mantığım biraz böyle basıyor.
Ya tabii ki. Tabii ki. Ben şimdi mesela müteahhit olsam sadece bir pazarlama enstrümanı olarak e, bunu kullanırım. E, ama öbür taraftan konut sahipleri açısından bakın. Siz şimdi sigorta şirketinin devrede olmadığı bir durumda projeyi kendiniz inceleyeceksiniz.
Evet.
Müteahhitin yeterliliğini kendiniz inceleyeceksiniz. E, sözleşmenin hukuki durumunu kendiniz çözmek zorundasınız. Ya da bunlar için işte mali müşavirlere, avukatlara ihtiyacınız var. İşte projeden anlayacak bir inşaatçıya, teknikere ihtiyacınız var. Halbuki siz Müteahhite bana bina tamamlama sigortası getir, başka bir şey istemiyorum kardeşim dediğinizde sigorta şirketi devreye girecek. Biz ne yapıyoruz böyle bir süreçte? Biz devreye giriyoruz. İnşaat grubumuz projeyi inceliyor. Önce projenin bir inşaat tekniği açısından feasible olup olmadığına, feasible olup olmadığına bakıyorlar. Arkasından bunun mali sonuçlarını, yani müteahhitin ve hak sahiplerinin biliyorsunuz bir aralarında bir anlaşma yapıyorlar.
Evet.
Ee, bu anlaşmanın müteahhit açısından ya da hak sahibi açısından gerçekten centilmen bir anlaşma olup olmadığını, bizi ilgilendiren tarafı ne? Bu an, anlaşma centilmence bir anlaşma değilse, e, hak sahipleri müteahhiti gerçekten sıkıştırmışsa bu sefer projenin yine bitmeme riski ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla biz hem müteahhitin haklarını koruyoruz hem konut sahiplerinin haklarını koruyoruz.
Bir şey daha ekleyeyim burada. Şimdi sizin anlattığınızdan şöyle bir şey sonuca varıyorum. Banka teminat mektubu verdiğinde o müteahhiti inceliyor mu?
Şimdi banka tabii onun mali sonuçlarını tabii onlara bakıyor.
Yani kredi borcu var mı yok mu, mali şeyine bakıyor.
Niye? Çünkü sonuçta yüzde onluk bir teminat veriyor. O verdiği teminatın e, yanıp yanmayacağı kısmıyla ilgili, mali neticeleriyle ilgili.
Doğru. Aynen öyle.
Halbuki biz o projedeki bütün risklerle ilgiliyiz.
Evet.
O projenin teslimi edilememesi halinde biz devreye gireceğimiz için, projeyi biz teslim edeceğimiz için ya da biz tazmin edeceğimiz için onun yüzde yüzü bizi ilgilendiriyor. Her türlü riski bertaraf etmek zorundayız.
Tabii siz o zaman müteahhiti incelediğiniz vakit, fizibilitesini yaptığınız vakit e, otomatik olarak eğer uygun görmezseniz reddediyorsunuz.
Evet.
O zaman makbul değil bu bu bu, bu müteahhit mi anlamına geliyor.
Evet. Sadece müteahhitin hani itibarlı, iyi bir yüklenici olup olmadığıyla da alakalı değil konu. Bazen müteahhit gerçekten iyi bir yüklenici olabilir ama proje mali açıdan ya da teknik açıdan uygun olmayabilir. Ya da işte hak sahipleri e, yaptıkları sözleşmeyle e, orantısız bir e, anlaşma yapmış olabilirler. E, bugün farkında olmayabilirler ama yarın o proje gerçekten e, ülke koşullarında bitmeyebilir, tamamlanmayabilir.
Bitmiyor. O zaman kendi kendine zarar verirsin.
Dolayısıyla esas tabii esas amaca ulaşamayabilirler. Dolayısıyla biz objektif bir şekilde hem müteahhiti hem projeyi değerlendiriyoruz ve hem de sözleşmeye bakıyoruz. Dolayısıyla taraflara diyoruz ki evet, bu proje bitebilir durumda bir projedir, feasible bir projedir. E, konut sahipleri konutlarına ulaşabilirler, müteahhit de alnının akıyla projeden çıkabilir. Ha, tüm bunlara rağmen olumsuz bir koşul olursa, müteahhit iflas ederse başka sebeplerle ya da gerçek kişi vefat ederse ya da ne bileyim kurlarda, inşaat malzemelerinde, arzda, lojistikte başka bir takım problemler olabilirse ya da doğal afetler devam ediyor.
Ekonomik konjektür ya da.
Bizim projemiz bitmeden doğal afet gerçekleşebilir. Başka riskler olabilir. Dolayısıyla tüm bu risklerin karşılığında biz bu projeyi bitirme ve teslim etme sorumluluğuna sahibiz. Çünkü biz de aynı zamanda projenin risklerini bertaraf edecek işte inşaat risk sigortası gibi, işveren mali mesuliyet sigortası gibi, üçüncü şahıs sorumluluk sigortası gibi ilave e, teminatlarla projeyi koruyor durumda olacağız.
Tam koruma altına alıyor. Şimdi iki dakikam kaldı. İki tane sorum var ve kısa ve hemen e, cevap istiyorum. Bir, e, bu sigortayı, yani kentsel dönüşüm sigortasını müteahhit mi yaptırmak zorunda, vatandaş mı?
Şimdi e, sigortalı müteahhit olarak gözüküyor.
İkinci soruda primi ne kadar? İki dakikada cevap verin buna.
Evet, şimdi yüzde, yüzde iki ile yüzde dört arasında değişen maliyetleri var.
O ne?
Proje bedelinin proje bedelinin ortalamalarda yüzde üç, yüzde dörtler civarında maliyeti var bunun.
Proje bedeli. Primi dediğiniz yani.
Primi, primi var. Dolayısıyla e, burada esas iş hak sahiplerine ve konut alıcılarına düşüyor. Onlar şunu yapacaklar. Diyecekler ki bana bina tamamlama sigortası getir, ben başka bir şey istemiyorum. Bunu istediği andan itibaren zaten sigortacı devreye girecek. Biz devreye gireceğiz ve bütün süreçleri biz bu hak sahipleri adına, konut alıcıları adına yönetiyor olacağız. Ve doğru bir sözleşmeyi, doğru bir fizibiliteyi, doğru bir projeyi biz onayladığımızda, bu poliçeleri verdiğimizde her bir konut sahibine de bir sertifika vereceğiz. Artık o sertifika onların ellerinde bu konut teslim edilene kadar bir garanti olacak. Ya müteahhitten alacaklar konutlarını ya sigorta şirketinden alacaklar.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Yaşar. Ağzınıza sağlık. Kolaylıklar da diliyoruz. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.